Türkiye-Endonezya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Adnan Günnar ve grup üyeleri Endonezya Parlamento heyetiyle mecliste bir araya geldi.
Türkiye-Endonezya Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı ve üyeleri Endonezya Parlamento heyetini konuk etti. Görüşmeye Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Nimetullah Erdoğmuş, AK Parti Grup Başkanı İsmet Yılmaz ve Türkiye'nin Jakarta Büyükelçisi Aşkın Asan da katıldı.
Ini kami akan.
Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı Adnan Günnar, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Endonezya'ya gerçekleştireceği geziyle Türkiye-Endonezya ilişkilerini zirveye taşımayı amaçladıklarını söyledi.
Dünyanın en büyük ekonomilerinden birisine talip olan ve en büyük nüfus kitlesine sahip ülkelerinden birisi olan Endonezya ile dostluğumuzun, kardeşliğimizin tarihten beri geldiğinin bilinciyle bundan sonra daha da güçlü olmasını Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri olarak biz de çok arzu etmekteyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin geçen yıl 100. yıl dönümünde Endonezya ile diplomatik ilişkilerimizin tesisinin 70. yıl dönümünü kutlamıştık. Bu yılda 71. yıldayız. İnşallah bundan sonraki süreçlerde Cumhurbaşkanımızın da Endonezya'ya gerçekleştirmeyi planladığı geziyle birlikte ilişkilerimizin zirve olacağı bir dönem yaşarız.
Günnar, Türkiye ile Endonezya arasındaki ticaret hacmini 10 milyar dolar seviyesine çıkarmak için hep birlikte çalışılması gerektiğini kaydetti. AK Parti Grup Başkanı İsmet Yılmaz da çok büyük potansiyele sahip Endonezya'nın bu potansiyelini doğru kullanmanın iki ülke halklarının menfaatine olduğunu kaydetti.
Endonezya'yı Uzak Doğu'daki en yakın kardeşimiz olarak görüyoruz. İki ülkenin de çok büyük bir potansiyeli var. Bu potansiyeli işlersek, kullanırsak her iki ülkenin de her iki ülke halklarının da menfaatine olacaktır. Parlamenterler olarak da parlamenter diplomasiyi de etkin şekilde kullanmamızın bu ilişkileri geliştirme açısından büyük faydası olacağını düşünüyoruz. Türkiye her zaman sizin ikinci evinizdir.